Kerem abi. Şimdi bir tane iş yanına geldik arkadaşlar. Evet, eski eski, gerçekten eski Kerem ha. Asansörü var mı?
Varmış.
<laughs> Hadi ya. Güzelmiş. Bakalım şöyle.
Ya güneşte çıktığımız için bayağı karanlık gözüküyor.
Yapısı çok eski. Evet, bayağı karanlık. Şu panolara falan bak Kerem, bayağı eski ya.
Aynen. Şu an geliyor.
Hadi bakayım hadi. Hey, tüh.
İç kapıymış.
Yine de binelim Kerem ya.
Bir binelim.
Asansör çok eski.
Zararı olmaz.
Hadi zarar olmaz bence de.
Evet bak camlara bak.
Uuu, kabin dar.
Kabin birazcık dar.
Yenilenmiş ama değil mi?
Evet.
Mavi etiketli. Evet.
Evet şu an gidiyor.
Aha. Bire kadar çıkacağız.
Gerçi Adana'da bayağı eski asansörler olurdu. Zaten bir tanesinde iç kapı var. Ya iç kapı olanları da oluyor bazen. Zaten adamlar yenilemiş.
Hmm.
Bak dırıt diye ses çıkartıyor yani.
Evet, geldik.
Dur bakalım.
Şimdi çok eski Kerem ya. Bina gerçekten eski. Ve geri binelim değil mi?
Evet.
Hı. Ne yapalım? İç kapalı.
Evet, şimdi diğerlerine bakacağız.
İç, iç kapı yapmak için yalnız daraltmışlar Kerem asansörü. Asansörün kabini dar yani.
Aynen.
Normalde ancak üç kişilik bu asansör. dört beş değil.
Evet.
üç yüz yirmi kilo yazmışlar zaten. üç kere sekiz yirmi dört değil mi? Hemen hemen.
Hı.
Ya dört gibi gözüküyor ama bence değil.
Burada koyabiliriz robotumuzdan.
Evet, burada istediğimizi maalesef bulamadık ama.
Ne var bir de?
Heh. Arayalım mı daha? Devam edelim mi?
Şurada bir tane daha var.
Nerede? O eşya taşıyorlar oğlum orada.
Ha?
Şimdi asansör meşgul olur. Eşya taşıyorlar. Orada dönüşte bakalım gel. Şimdi diğerlerine bakalım mı? Kerem, Kerem. Bak bak. Şurada asansör olur mu şu binada?
Oo, biraz büyük.
O olsa gerçekten tarihi bina eski.
Aynen.
Ne dersin? Asansör var mıdır?
Yok ya bence olmaz.
Bence asansör yoktur, evet.
Zaten o zamanlarda asansör yoktu yani. Daha bilinmiyordu bak boşuna.
Tamam. O zaman araştırıp geri size döneceğiz arkadaşlar.
Evet. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bin abone için bugün sürprizimiz de buydu. Gerçi söylemiştik zaten.
Evet.
İşte bugünkü sürprizimiz bu. Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.